Karaman'dan bir haber.
Evet, İslam Marşı için. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olun, bildirim zilini açmayı unutmayın.
5 Eylül'de ana sınıfı ve 1. sınıflar için başlayan uyum haftasının ardından Karaman'da 53.826 öğrenci, 3.956 öğretmen, 258 okulda bugün yeni eğitim-öğretim yılına başlandı. Karaman Milli Eğitim Müdürü Mehmet Çalışkan, yeni eğitim-öğretim yılının başlaması nedeniyle yayınladığı mesajda, arkadaşlarına kavuşan öğrencilerimizin yanı sıra ilkokul tecrübesi yaşayacak minik öğrencilerimizin ve ebeveynlerinin heyecanıyla, yeni bir başlangıçla yeni hikayeler için hazırız. Eğitimin bir milletin kaderi üzerindeki tesir gücünün bilinciyle çalışan tüm eğitim çalışanlarımızın 2022-2023 eğitim-öğretim yılını kutlar, sağlık, huzur ve mutluluklar dilerim, dedi. Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan ilk sizin haberiniz olsun.